Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Genel hatlarıyla haftanın maçlarını değerlendireceğimiz videomuza geçmeden hemen önce kanalımıza abone olup videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Evet dostlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çayımızı kahvemizi aldıysak bu hafta hasbihalimizi hep beraber yine yapacağız inşallah ama bu hafta konuğumun olmadığını belirtmem gerekiyor sizlere. Ben Deniz Hamza olarak sizlere Fenerbahçe Kayserispor maçı özelinde genel olarak nacizane tespitlerimi yaptıktan sonra kısa kısa Fenerbahçe'yi konuştuktan sonra kısa kısa rakip analizi bölümümüze geçeceğiz ki oralarda önemli detaylar vereceğimi düşünüyorum açıkçası. Ve son olarak bu hafta santrafor rotasyonumuz hakkında nacizane tasarrufumu sizlere dile getireceğim. Tüm bunlar ve çok daha fazlasıyla alakalı görüşlerinizi ve yorumlarınızı yorumlar bölümünde belirtirseniz sohbet edebilirsek orada çok sevinirim. Ve son olarak da Mesut Özil, Attila Szalai, Osayi Samuel transferlerini genel olarak değerlendirmeye çalışacağız ve her programda olduğu gibi hiç kuşkusuz gençlik aşısı anlamında önümüzdeki sezon A takımda muhakkak olmalı dediğimiz gençlerimiz hangileri, bunları nacizane dile getireceğim. Her hafta, her programda konuğumuz oluyordu biliyorsunuz. Bu hafta maalesef bir konuk yok belki ama nacizane ben Deniz'in, bu fakirin görüş ve yorumlarını nacizane siz dostlarla paylaşacağım. Belki birçoğunuz zaten bazı şeylere hakimsiniz ama genel olarak hızlıca toparlamak gerekirse Fenerbahçe'den başlayalım. Fenerbahçe Kayserispor müsabakasında her şeyden önce şunu gördük. Fenerbahçe haftalar ilerledikçe kazanıp kazanmamasından da bağımsız birlikte oynama alışkanlığını edindiğini görüyoruz. Bu çok önemli ve çok değerli bir gelişme. Fenerbahçe taraftarı olarak ne kadar bu anlamda mutlu olduğumu anlatamam size. Benim çok önemsediğim, açıkçası çok elzem ve gerekli olduğunu hissettiğim, düşündüğüm bir meseledir. Birlikte oynama alışkanlığı ve takımın uyumu, takımın kimyası zamanla oturması çok çok önemli bir şeydir. Ki biz bu sezon 18 transfer yaptık. 17'si şu an hala kadromuzda, bünyemizde. Zamana gerçekten hiç sevmiyoruz bunu ama gerçekten unutuyoruz da birçoğumuz ama zamana çok ihtiyacımız var her anlamda. Ve daha önceki videolarda ara ara söylemiştim. Zaman gerçekten çalışana, dirsek çürütene, mesai harcayana, emek sarf eden lehine ilerler. Her şeyin adil bir rekabet ortamında, her şeyin normal şartlar altında geliştiği senaryoda. Yoksa bazıları da var ki biliyorsunuz yıllardan beri yan yollara saparak, hiç buralarla uğraşmayarak bazı kazanımlarını elde ettiklerini hepimiz çok iyi biliyoruz açıkçası. Her neyse, oynanan futbola değinmek gerekirse, çünkü ülkemizde maalesef hele de bizim ligimizde yani oynanan futbolun çok da bir önemi yok açıkçası. Yıllardan beri şampiyonlar Hangi oyunları oynayarak şampiyon olmuşlar Allah aşkına bir soralım kendimize. Oynanan futbolu o yüzden ben çok fazla önemsemiyorum. Ha, oynanan futbol önemsiz midir? Hayır, bilakis. Elbette ki önemlidir ama Fenerbahçe'ye dair, futbola dair açık konuşmak gerekirse birinci derdimiz, meselemiz olmamalı. Çok daha önemli hususlar olduğunu hep düşünüyorum ve yazıp çiziyorum. Fenerbahçe problemlerini halletmeli diyoruz her defasında. Fenerbahçe'nin uzun yıllardır bir antrenör problemi yok. Fenerbahçe'nin uzun yıllardır bir hoca problemi yok, oyuncu problemi yok diyoruz devamlı. Fenerbahçe problemlerini saha dışında, Fenerbahçe bu saha dışını halletmesi lazım diyoruz hep. Ona keza çok da önemli bir husus varsa ekonomik durumlar, mali sebepler, bunlarla alakalı finansal tablolar. Ya bugün ekonomi her şeydir açıkçası. Bugün bir karıyla kocanın bile arasının bozulmasının yegane sebebi ekonomi olabiliyor. Bütün ülkelerin savaşa girmesinin sebebi ekonomi olabiliyor. Varlığınızı idame ettirebilmeniz için, yaşamanız için bir kere ekonomi çok önemli. Başkan Ali Koç'un gelmesini en çok da bu sebeple istemiştim açıkçası. Bir taraftar olarak açıkçası çok korktum. İleride 800 milyon euro borç olan bir Fenerbahçe ve TMSF'ye devredilen ya da yerli ya da yabancı fark etmez herhangi bir şahsın malı, bir şahsın oyuncağı, bir şahsın şahsi bir mal varlığı olarak olması, Fenerbahçe'nin geleceğinde Fenerbahçe ile alakalı hiçbir söz hakkımızın olmamasından dolayı çok korktum açıkçası, elimizden kaybedeceğiz Fenerbahçe'yi diye. Bu anlamda ekonomi gerçekten çok önemli ve daha sayabileceğim bir sürü şey, altyapı meseleleri, çok daha önemli şeyler olduğunu düşünüyorum ama oyunla alakalı da konuşmak gerekirse açıkçası Fenerbahçe'nin son derece hareketli, son derece pas istasyonlarının fazlasıyla barındırdığı, bir oyuncu aynı anda 3 farklı 4 farklı seçeneğin aynı anda olduğu, herkesin futbolun en temel en basit şeyidir belki ama Johan Cruyff da söylüyor ya, zor olan basiti yapmaktır. Pas verip boşa kaçmak, pas verip boşa kaçmak. Herkesin hareketli oynaması gerçekten büyük bir mesele ve geride boşluklar bırakmadan oynamak. Geleceğiz işte az sonra Beşiktaş Göztepe müsabakasına. Beşiktaş da belki bunu belli oranda yaptı ama geride çok fazla boşluklar verdi, çok fazla pozisyonlar verdi. Orta sahanın boş olduğu anları gördük. Fenerbahçe oyun disiplininden, pozisyon sadakatinden ve taktik disiplinden hiç ama hiç kopmadan gerçekten 3-0'ı sonuna kadar hak ederek, fazlasıyla hak ederek, üzerine koyarak bütün bir maç boyunca yegane ve tek hakim, dominant bir şekilde oynadı. Ve ona rağmen şunu da söylemem gerekiyor. %71 topla oynadı Fenerbahçe. Geçtiğimiz haftalarda da %26 ile zannediyorum kazanmıştık. Hep söyledim, yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin ailecek hücum edeceği maçlar da olacak tabiri caizse bunun gibi nispeten.
Fakat yani rakip analizi neyi gerektiriyorsa onu yapacak dedim her zaman. Fakat çok daha savunma ağırlıklı veya denge futboluyla ağırlıklı ya da zaman zaman topu rakibe bırakarak rakip analizi neyi gerektiriyorsa o. Fenerbahçe'nin rakip analizi yapan bir antrenörü var. Ligde bunu yapan toplasanız 5 tane hoca ya var ya yok. Dürüst olmak gerekirse. Fenerbahçe'nin gerçekten emek, mesai harcayan bir antrenör ekibi var bir defa. Teknik ekibi var bir defa. Her şeyi fazlasıyla ciddiye alan bir teknik ekip bu. İşte yıllardan beri yılın en iyi çıkış yapan teknik adamı, teknik direktörü. Malatya'da tarihi yazılar, Alanya'da tarihi yazılar hem ligde hem kupada. Malatya'da da aynı şekilde hem ligde hem kupada tarih yazdılar. Şimdi inşallah Fenerbahçe ile yeni yeni tarihler yazacağız. Umuyorum ve diliyorum. Bunu çok arzuluyorum. Ama hiçbir şey bir anda olmayacak. Fenerbahçe'nin oynanan futbolun herhalde herkesi çok son derece, taraflı tarafsız herkesi son derece memnun ettiğini söylemek mümkün. Çünkü bugün iç sahada ve Kayserispor'a karşı oynadık. Ve Fenerbahçe iç sahada Kayserispor'a karşı böyle oynamalı zaten. Nitekim bugün bunu yaptık. Ama geçmişte Sivas deplasmanında veya X bir Başakşehir maçında ki birçoğunda iyi oynadık ama veya herhangi bir başka maçta da daha farklı bir oyun tercih ettiğimizde ve genel olarak sonuç aldığımızda dahi burun kıvırmak son derece yanlış bir şey. Görüyorum ki bu anlamda taraftarımız çok daha bilinçli eskiye göre ve inşallah bu durum artarak da devam edecek. Esas olan kazanmak, nasıl kazanacağınız büyük bir mesele. Kazanmaya giden yolda ne yaptığınız büyük bir mesele. Rakip analizi zaten nasıl kazanmanız gerektiğini, o rakibinizi nasıl alt etmeniz gerektiğini ortaya koyan ve bununla alakalı B ve C planlarınızın da olması gerekiyor tabii ki maç içi aksiyonlarda. Mesela Sivas deplasmanında evet başlangıç son derece ideal. Belki şanssız bir gol yedik ama buna rağmen eşitliği yakaladık. Çünkü A planımız iyi bir A plandı. Ama artık oyun içinde ortada olan bir maçta bir B planı ortaya koyup C planı hatta ortaya koyup maçı bir şekilde çözmek gerekiyor. Bunlar aynı zamanda kurt hocalık sınavları açıkçası ve Erol Bulut'un yaşı hala çok genç. Devamlı üzerine, onu da çok üzerine koyacağını düşünüyorum. Ve yine itiraf etmek gerekirse bizim artık her sene bir oyuncuyu muhakkak çift haneye satacağız belki ama aynı zamanda iddia ediyorum ve inanıyorum ki 2-3 sene sonra Erol Hoca'yı da Almanya'ya veya İtalya'ya ihraç edeceğiz ve oradan da bir bonservis kazanacağız. Açıkçası bu benim şahsi tahminim ve öngörüm diyelim. Bakalım ne olacak. Oyuncularla ilgili spesifik konuşmak da gerekirse Attila Szalai'nin ilk maçıydı. Kendisi profil olarak son derece uygun bir transfer olduğunu hepimiz gördük ve hep söyledik. Bu transferden dolayı mutlu olduğumuzu da söyledik.
Programın sonunda transferler bölümünde bu detaylara gireceğiz belki ama açıkçası şunu da söylemek gerekiyor. Szalai bir kere her şeyden önce çok güven veriyor. Hani o stoperde güven verme meselesi vardır ya. Ben gerçekten Szalai'yi izlediğim zaman son derece rahat, arkama yaslanmış şekilde. Hani özel olarak Szalai'yi izledim. Hani o kadar soğukkanlı, serinkanlı, çabuk oynuyor, dikine oynuyor, sol ayaklı, pasör bir stoper ve aynı zamanda sert de güçlü de hava toplarında olsun, birebir temaslarda olsun. Szalai gerçekten çok başarılı işler ortaya koydu. Kayserispor maçı ne kadar referanstır, ne kadar ölçüdür? Vallahi büyük ölçüde ölçüdür. Yani Kayserispor'dan birkaç takımı çıktığımız zaman, özellikle büyük takımları çıktığımız zaman çok da farklı oynamıyor ligin tamamına yakını, açık konuşmak gerekirse, hele de Kadıköy'de. Hücum stoperi de diyebiliriz aslında. Çünkü hızlı, savunma arkasına atılan toplarda bugün iyi pozisyon tuttu. Serdar'la olan uyumları iyiydi. Birisi rakibi tuttuğunda diğeri topla ilişkisi olan tarafta genelde ve Szalai her ikisini de zaman zaman her ikisine de rol aldı ve başarılı oldu. Mutluyum bu sebepten dolayı. Szalai'nin ilk maçı son derece başarılıydı, hepiniz takdir edersiniz ki ve tekrar ediyorum, Serdar'la olan uyumları da son derece iyiydi. Şimdi itiraf edelim, dürüst olalım. Marcel Tisserand'ı ben istedim. İsteyenler arasındaydım bu transferi. Nitekim bugün hala Marcel Tisserand'ın son derece iyi bir stoper olduğunu düşünüyorum. Fakat günün sonunda muhakkak ki bir iki tane bireysel hatası da oldu ama maçların çoğunda iyi oynayan bir Tisserand vardı. Hatta bazılarında müthiş oynayan Trabzonspor iç saha. İlk maçı belki ama Galatasaray deplasmanı. Evvelki haftaki Sivas maçından önceki aldığımız son galibiyette yine çok iyi bir top oynamıştı. Böyle maçları da var ama her neyse bir gerçek vardı. Lemos'la olsun, Serdar'la olsun genel olarak birbirlerinden çok farklı oyuncu olmamakla beraber hani stoper ikili tandemde uyum önemlidir ya. O uyumu yakalayamamışlardı. Açık olalım. Şimdi Szalai Serdar'la olan uyumu güzel. Fakat Serdar zaten oldukça iyi bir stoper. Fenerbahçe zaten Serdar'dan iyi bir stoper alamaz diye hep yazdım. Yine aynı kanaatteyim. Serdar gerçekten iyi bir stoper. Serdar'ın peki sorunu ne? Açık konuşalım. Serdar'ın büyük bir sorunu varsa yegane büyük sorunu, muhakkak ki minör sorunlar hep vardır ve olacaktır ama 3 maç var, bir maç yok. Şimdi bu sıkıntılı bir durum. Büyük takımda en azından 4 maç, 5 maç olacaksınız. Arada bir tane olmayabilirsiniz ama 2 maç var olup, bilemedin 3 maç var olup 4. maçta olmadığınız zaman, ortalama maçların 4'te 1'inde olmadığınız zaman bu bir sıkıntı oluşturuyor. Maçların en az 5'te 4'ünde, en az 6'da 5'inde olmanız lazım. Hele de stoperseniz. Umuyorum ve diliyorum Allah bir sakatlık, kaza, bela vermesin.
Ve son olarak savunmayla da alakalı dönem dönem Sadık'ın oynadığını gördük. İşte topu rakibe vereceğimiz müsabakalarda, nispeten veyahut da paylaşacağımız müsabakalarda diyeyim. Alanyaspor maçında veya Sivas deplasmanında olsun Sadık'ın başarıyla oynadığını gördük. Tıpkı Malatya'daki Sadık olduğunu gördük. Bu çok normal. Stoperler 20 metrede rakibi karşıladığı zaman Sadık zaten ligin en iyi yerli stoperlerinden bir tanesi. Bu sebeple Puyol Sadık lakabını almıştı. Sadık saçlarından da benzetme yapılarak başarılı oyunlar ortaya koymuştu. Ama elbette ki stoperlerinizin orta sahaya kadar çıktığı %70'lerle futbol oynamaya çalıştığınız ve ki ağır bir oyuncu değil. Savunma arkasına atılan toplar belki çok bir sorun olmuyor ama geniş alanda rakip siyahi oyuncularla özellikle baş başa kalmasında sıkıntı oluyor. Çünkü Sadık hamlesiz bir oyuncu değil belki ama tek hamleli bir oyuncu ve o hamle eğer başarılı olmadığı an aklımıza hemen şey geliyor. 18-19 sezonunda Morike Fofana ile Konyaspor'a karşı iç sahada baş başa kalması geliyor ki birkaç tane daha buna örnek var ama ki ben genel olarak Sadık'ı da beğenirim. Çok bir defosu yoktur. Sadece ve sadece işte Sivas deplasmanı gibi Alanyaspor maçındaki gibi oynanan oyunlarda Sadık'ın performansı ekstra iyi oluyor. Bunu belirtmeye çalışıyorum. Kasımpaşa maçından önce de sol bekte oynadığını görünce Yusuf Erdoğan'a karşı yine aynı şekilde FM tabiriyle çakılı bek olarak ve ters ayaklı karşılayacağı için işin savunma yönünü haza iyi bir şekilde yapacağını yazmıştım maçtan hemen önce. Yine yakın takipçilerimiz, ilgili kardeşlerimiz hatırlayacaktır. Çok bir zaman olmadı. Nitekim Sadık da orada çok da iyi bir performans verdi. Stoper meselesini böyle kapattıktan sonra belki Fenerbahçe'de en çok eleştirilen oyunculardan bir tanesi olan Kemal Ademi'den bahsedeyim. Her şeyden önce Kemal Ademi transferini çok fazla anlayamamıştım. Bir fazlalık olduğunu düşünmüştüm. Çünkü Enner Valencia'dan tutun, Mehmet Thiam'dan tutun ve hatta Sinan Gümüş'e kadar bunların hiçbiri, ya bu özür diliyorum, bunların hepsi Santrafor'da bu sezon kullanılmadıkları halde Santrafor kimlikleri de olan, Santrafor hüviyetleri de olan, meziyetleri ve özellikleri de olan oyuncular. Belli oranda özellikle bazı müsabakalarda sizi son derece tatmin edecek oyuncular. Hele hele Mehmet Thiam ve Enner Valencia. Dolayısıyla Mbwana Samatta gelmişti. Papis Demba Cisse hani Avrupa'da yokuz. Hani ne ara oynayacak? Bizim bir sürü gönderdiğimiz kiralık forvetler var. Mihal Frey'den Allah yarına ki her biri birbirinden başarılı performanslar sergiliyor üzerine koyarak. Daha Barış Sungur'a kadar. Hatta altyapıdan çıkan Gülhan Üreyen ve onun arkasına Melih Bostan'a kadar. Açıkçası çok anlayamamıştım. Ha Kemal Ademi kötü bir oyuncu demek değil bu. Bilakis geldiğinde 25-26 yaşındaydı. Bugün 26 yaşında zannediyorum. Bilakis Potansiyelli bir oyuncu. Maliyeti son derece uygun bir oyuncu. Pivot santrafor olması özelliği ligimizde aslında uyum sağlayabilecek bir oyuncu. Fakat dediğim gibi orada nasıl bir rol alacağı hep bir soru işaretiydi benim için. Nitekim Kemal Adem bugün hala tek bir maçta dahi 90 dakika süre almış değil. Dolayısıyla Kemal Adem'i eleştirmek için elimizde çok da fazla bir veri olduğunu düşünmüyorum. Şundan şundan dolayı eleştirelim. Böyle bir şey yok. Muhakkak ki hataları vardır. Hep söylüyorum. Kimse zaten kusursuz değil. Muhakkak ki herkesin hataları var. Ha bu kimseyi savunmak için de söylemiyorum bunu. Ona bakarsanız bozuk saat bile günde iki kere doğruyu da gösterir. Bunu da biliyorum. Elbette ki bazı şeyleri de bir zahmet yapsın ve yapacak da, yapmalı da. Fakat sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Ne beklenti çok yüksek olmalı, ne linç etmeliyiz, çöp demeliyiz. Nitekim işte bugün Kayserispor maçında yine ki kupada da başarılı bir aksiyonları vardı ama hatta Başakşehir maçında da yine başarılı aksiyonları vardı ama bugün yine kenardan gelip son derece güzel bir şekilde duvar olup sırtı dönük oynayarak topu alıp sonra arkadaşı Papis Demba Cisse'ye güzel bir şekilde servis yapıp asistini yaptı ve aldığı dakikalarda son derece katkı sağladı Fenerbahçe'ye. Dolayısıyla memnunuz. Sadece tek sorun Adem'in daha fazla süre alması gerekiyor. Bu bir gerçek. Geçen sezon yanılmıyorsam 52 maçta forma giydi Basel'de. UEFA'da çeyrek final yapan Basel'de 52 maçta forma giydi. Sanırım 26'sı ilk 11'di. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Keşke Süper Lig'de X bir takıma kiralasaydık ya da almasa mıydık? Yani yatırım yapmak da güzel bir şeydir ama işte hepsi bir denge lazım. Çok fazla şu anda santrafor havuzumuz inanılmaz dolu ki oraya da geleceğim az sonra programın ilerleyen bölümlerinde. Diğer bir santrafor Mbwana Ali Samatta. Kendisini ben <clears throat> bir hayli beğeniyorum. Genk, Beşiktaş maçlarından tanıyorum ki sonrasında Galatasaray'ın kendisine <clears throat> oldukça ilgisi olmuştu. Buna mukabil Mbwana Ali Samatta'yı Galatasaray çok istedi ama alamadı. Sonrasında Premier Lig'e transfer yaptı. Premier Lig'e transfer yapmadan önce senede 32 tane atıp yanılmıyorsam 9 tane attırdı. Çok enteresan istatistikleri vardı. Devamlılık olarak da yine aynı şekilde yine yanılmıyorsam 51-52 resmi maça çıkmıştı. Tanzanya'nın zaten uzak ara en iyisi, kaptanı, golcüsü Mbwana Ali Samatta. Afrika'nın en önemli santraforlarından bir tanesi hiç kuşkusuz. Çok göz önünde olan bir isim bu anlamda. Bütün Afrika'da, sadece Tanzanya'da değil ama Fenerbahçe'ye çok da iyi bir başlangıç yapmıştı aslında ama sonrasında biraz çabuk yine aynı şekilde Adem'de olduğu gibi hak ettiğinden daha fazla eleştirdik. Hak ettiğinden daha fazla olumsuz cümleler sarf ettik ve umutsuz olduk kendisi adına. Açık konuşalım. Mbwana Ali Samatta o sakatlanmadan ve Karagümrük maçından sonraki oynadığı 3-4 maçlık süreçte de belki tabela yapmadı doğru ama sakatlanmadan önce ve 2 gol attıktan sonraki süreçte oynadığı bir 3-4 tane lig maçı var. Belki gol atmadı ama oyuna katkısı çok yüksekti. Nitekim bunu Samatta'nın sakatlığında çok daha iyi gördük. Golcü bir isimdir. Okey. Ama Papis Demba Cisse'nin oyuna katkısı, sırtı dönük oyunu, sağa sola, sağ sol kenarlara deplase olması veya Pelkas ile aynı şekilde uyumu ve onu oynatması aynı değil. Vallahi aynı değil. Yani Samatta gerçekten oyuna katkısı çok daha yüksek bir oyuncu. Çok daha hareketli bir kere. Arayan, çok daha arayan bir oyuncu. Net Demba Cisse kadar net bir golcü demiyorum. Her sene size en az 20 tane atar demiyorum. Fakat 15 ki golcülüğü de kötü değildir. 15 tane atar. O yeter ki oynatın. En az 3-5 tane de aynı şekilde attırır. Sezona göre, duruma göre, oyun sistemine göre. Ve aynı şekilde asistin asisti özelliği olan veyahut da pozisyonlara girmenizde, maçı domine etmenizde büyük katkısı olan bir oyuncu. Samatta gerçekten haza bir forvet. Ben çok beğeniyorum kendisini. 28 yaşında. Kendisine verilen bonservise son derece makul. Yanılmıyorsam Aston Villa'nın verdiği bonservisin hemen hemen 3'te 1'i gibi bir rakamı aldık. Yarınlarda çok daha fazlasına satabiliriz 2 sene içinde. İnşallah tüm bunlar yaşanacak ve Samatta'nın bir tabela daha yapması beni çok mutlu etti. Kupada attığı golü de asla küçümsememek lazım. Ön direğe doğru iyi bir koşu yapmıştı ve iyi bir kafa vuruşuyla golü atmıştı ki bunu Kasımpaşa'ya karşı yapmıştı. Bir Süper Lig ekibi olan Kasımpaşa'ya karşı. Aynı şekilde Mame Thiam'la ilgili konuşmak gerekirse her şeyden önce Thiam'ın bedelsiz gelmesi bize hiç kuşkusuz hepimizi çok mutlu etti. O günlerde çok sevindik. Bugün sadece Mert Hakan, yanılmıyorsam 4 golü var. Sadece Mert Hakan değil, Thiam'ın da attığı gollerden, yaptığı asistlerden sonra Galatasaray taraftarlarının nasıl çatır çatır çatladıklarını iyi görüyoruz. Seviniyoruz. Devamını diliyoruz açıkçası. Mame Baba Thiam tabiri caizse 16-17 sezonundaki Ryan Guno Babel gibi bir kenar forvet edasıyla veyahut 13-14, 14-15 sezonlarındaki Musa Sow gibi sol forvet olarak oynuyor. İçeri deplase oluyor, içeri giriyor. Bu anlamda sağ taraftan gelecek kenar ortalarında merkez forveti ikileyip arkadan vurmak olsun veya topu indirmek olsun veyahut sol bek çıkışlarında Caner'le olan uyumları bugün oldukça yine Kayseri maçında yine iyiydi ama sezon içerisinde orada hala soru işareti bırakıyorum. Caner'le mi daha iyi oynarlar, Novak'la mı? O biraz rakibe göre de değişebiliyor açıkçası. Fakat onun dışında genel olarak Thiam'ı hep çok beğendim. Sezon başına skor yapmadığında dahi ki kendi oyun repertuarında yoktur ama kariyer geçmişinde yoktur ama çok fazla derecede Caner'in açıklarını kapatıyordu. Savunma zafiyetlerini örtüyordu. Çok fazla rakip beki kovalıyor. Rakip orta sahadaki iç oyuncuyu kapatıyor.
Müthiş o anlamda çalışkanlık gösteriyordu ama tabela yapamıyordu. Biz Thiam'ı bu şekilde kullanırsak, bu şekilde kullanmaya yanlış demiyorum belki ama bu şekilde kullanırsak Kasımpaşa'daki Thiam'ı izleyemeyiz. Farklı bir şey izleriz diye söylemiştim. Birçok kişi Thiam neden Fenerbahçe'de başarısız dedikleri senede, ya bekleyin dedim, Thiam senede muhakkak 10 tane atacaktır. 3 tane attıracaktır en az. Thiam'ı tanıyoruz, biliyoruz. Kasımpaşa'da birçok maçını izledik. Fenerbahçe'de de muhakkak olacaktır. Sadece işte birlikte oynama alışkanlığından tutun da hangi sistemde oradan santrafor mu, sol açık mı, 4-2-3-1'deki sol açık mı, 4-3-3'teki sol açık mı? Bunların hepsi çok önemli idi. Zaten Thiam'a baktığımızda da kariyerinin yükseliş ve düşüşler yaşamasının bir sebebi de bu. Nerede nasıl kullanıldığı çok önemli açıkçası. Bunların dışında Fenerbahçe'ye dair son olarak şunları söylemek isterim. Topladığımız 42 puan var. 20 müsabakada 2,1 puan topladık. Ben bir taraftar olarak 2 puan ortalamasını yakalamışsak, hele hele geçmişsek son derece memnun ve mutmainim. Bu sezondan beklentilerimi birkaç defasında söyledim. İlk 3'e girmek ligde. 2 senedir isterim elbette ki şampiyon olmak. Kim istemez? Fakat olmazsa olmazım. Olmadığında çok fazla üzüleceğim ve bizim için hayati önem taşıyan şeyi söylüyorum şu anda. Ligde ilk 3'e girmek ki 2 senedir ilk 5'e giremiyoruz. Avrupa'da da yokuz. Kupayı bir kere final oynamak, mümkünse almak. Hani hasbelkader bir talihsizliktir, bir şanssızlıktır tek bir maç. Hasbelkader hakem hatası şu bu. Allah korusun bir ihtimal belki gidebilir ama hani en azından çift maç oynama usullerine devamlı rakiplerinizi eleyebilmeniz, o kupa finaline gelmeniz, İnşallah da o kupa finalinde o kupayı almanız, hatta belki bir de süper kupayı kazanmanız, hele de en az bir tanesi Galatasaray'a karşı olursa daha bile güzel. Demeye çalıştığım şey sezonu asla boş geçmemek, muhakkak elimizin dolu olması, yıllardır elimiz boş maalesef, muhakkak bir kupayla kapatmak, ligde derece elde etmek, ligdeki birinciyle, ben şu sözleri dahi işitti bu kulaklar. İşte şampiyon olamadıysan, kümede düşmediysen hemen hemen aynı şey. Ne anladım? İkincilikle 15. liğin hiçbir farkı yok diyenleri dahi duydum. İnanılmaz cahilce sözler. Arada belki en az 100 milyon liralık fark var. İkinci olmakla 15. olmanın arasında. Veyahut da ilk 5'e girememek. Mesela geçen sene biz ligi 7. bitirdik ve 7. bitirene 7. bitirdiği için hiçbir şey vermiyorlar. Ama ligi 2. bitirene, 3. bitirene 40 milyon lira, 34 milyon lira, hafızam beni yanıltmıyorsa para veriyorlar. Sadece ve sadece ligi 2. ve 3. bitirdikleri için. Sadece ve sadece. Daha demiyorum ki galibiyet başına elde edilen para, beraberlik başına elde edilen para veya Avrupa'ya gittiği için aldıkları para vesaire vesaire.
Ama her bir derecenin dahi inanın bana büyük önemi var. Bakın bir taraflarımızı yırtıyoruz. Fener olmaya çalışıyoruz. Mesut olmaya çalışıyoruz. Bu paraların büyük önemleri var. Bu derecelerin büyük önemleri var. Yıllardır Avrupa'da yokuz. Ne olur Allah aşkına keşke Avrupa'da olsak da. Bakın yarın gittiğimizde Şampiyonlar Ligi'ni zaten söylemiyorum ama UEFA Avrupa Ligi'ne de artık 3. torbadan mı katılacağız? 4. torbadan mı katılacağız? Allah biliyor. Eskiden UEFA'da hep 1. torbadan, en kötü 2. torbadan katılırdık. Şampiyonlar Ligi'nde belki 3. dönemden katıldığımız dönemler de oldu. Bizim de rakiplerimizin de. Ama şimdi oralardan ülke futbolu olarak hepimiz çok uzağız. Bir kere biz Avrupa'ya gittiğimizde de yine beklentimiz düşük değil. Bir defa uzun zamandır kimsenin yapamadığı şekilde gruplardan çıkmak. Bir kere gruplara kalmak. Sonrasında gruplardan çıkmak. Sonra inşallah son 32, bir son 16 mesela. Neden olmasın? Sonraki sene şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne gidip gruplarda 3. olup UEFA'da yoluna devam edip çeyrek final yapmak mesela. Üzerine koyarak her sezon kalıcı, sahici, daimi başarılara, devamlı zirveye, devamlı kupalara, devamlı başarılar. Bunu arzuluyorum. Bu yolda da, buna giden yolda da taşın üstüne taş koymaksa mesele, mesafe kat etmek, üzerine koymaksa mesele, istikrar yakalamak, daha iyi olmak. Bununla alakalı, bunun için söylüyorum ben. Antrenör takım modeline çok inanan birisiyim. Erol Bulut'un Fenerbahçe'den bağımsız, gelmediği, olmadığı süreçlerde de yazmıştım. Farklı farklı antrenörlerin isimleri geçtiği süreçte de yazmışım. Erol Bulut Fenerbahçe'ye gelir mi bilmiyorum. Ama Fenerbahçe'ye de gelmesinden bağımsız çok başarılı bir kariyeri olacağına çok inanıyorum yazdım. Nitekim bugün hala aynı fikirdeyim. Kendisini eleştirdiğim hususlar yok mu? Muhakkak ki var. Herkesin olacaktır. Dediğim gibi kusursuz kimse yok. Özellikle genç konularında biliyorsunuz. Hoş benim beklentilerimle hocanın, ben bir genç faşizanı değilim. Benim beklentilerimle hocanın sergiledikleri arasında da belki büyük bir uçurum yok. Ama o fark da inşallah kapanır diye ümit ediyorum. Bir yandan da onu anlıyorum. Aslında en büyük sorun biziz. Biz futbol tüketicilerinde biz istemiyoruz gençlerin oynamasını. Yoksa çünkü hoca işini kaybeder. Hatta başkan başkanlık koltuğunu kaybeder vesaire vesaire vesaire. Kimse o yüzden sorumluluk almak istemiyor. Ben mi düzelteceğim ülke futbolunu diyorlar. Her neyse, bu anlamda Fenerbahçe'den beklentilerimizin bu sene karşılanacağını umuyorum. Umuyorum ve diliyorum sene sonunda mutlu olacağız. İnanıyorum. İnşallah inşallah gelirse de bir şampiyonluk bu bizi beklentilerin dahi çok ötesine taşıyacak. Yani biz şampiyon olamadığımız senaryoda dahi dönebilecek bir çarka sahip olmamız gerekiyor. Bu yönde adımlar atıyoruz. Personel maaş giderini devamlı düşürüyoruz. Çok daha düşük bütçelerle daha büyük işler yapabiliriz. Hep söylüyoruz. Azizler, biz yarın inşallah şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz zaman dahi Şampiyonlar Ligi'ne göre kadro kurmayacağız. Nedir Allah aşkına Şampiyonlar Ligi'ne göre kadro kurmak? Pahalı pahalı oyuncuları mı satın almak? Yaşlı, Oyuncuları mı almak? Bu şekilde Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edebileceğimizi mi zannediyorsunuz? 11 tane Falcao olsun, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edebileceğimizi mi düşünüyorsunuz? Allah aşkına böyle bir şey mümkün değil. Makas bir kere çok açıldı ve bir şey yapacağım diye çok daha büyük bir borca giriyorsunuz ve o şeyi yapamadığınızda çok daha büyük bir sonu yıkım oluyor. Yıllarca Türk futbolunun başına gelen şey bu değil mi? Dolayısıyla akıllı hareket etmek gerekiyor. Hiçbir senaryoda dahi zarar etmemek gerekiyor. Buna göre sağlam, mantıklı, makul adımlar atmak gerekiyor. İşte geleceğiz. Osayi transferi, Szalai transferi, bunlar çok mantıklı ve makul hamleler. İnşallah devamı da gelecek. Dolayısıyla Fenerbahçe dosyasıyla alakalı şu şekilde son cümlelerimi sarf edeyim. İnanıyorum ve diliyorum ki çok daha iyi oluyoruz, olacağız. İnşallah daha da iyi olacağız diye ümit ediyorum. Ali Koç'u gerçekten çok seviyorum, çok beğeniyorum. İyi ki Ali Koç var diyorum. İyi ki Emre Belözoğlu, iyi ki Erol Bulut var diyorum. Bu sistemin aynen devam etmesi gerektiğine çok inanıyorum. Seneye de, sonraki seneye de tabii elimize tutabilirsek. İnanıyorum ki yarın öbür gün Inter Emre'yi bizden almak isteyecek. İnanıyorum ki yarın öbür gün Fiorentina Erol Hoca'yı elimizden almak isteyecek. Bakalım neler olacak.